Minnoş miskin miskin yatıyordu koltuğunda. Birden bir yaklaştı sinsi bir gülümsemeyle. Parmaklar hafifçe süzüldü kabaran karnın üstünde. Bir anlık sessizlik, sonra kahkaha tufanı. Ha durun yapmayın diye çırpındı nafile. Ama gıdıklayan eller duracak gibi değildi. Ha durun yapmayın diye çırpındı nafile. Ama gıdıklayan eller duracak gibi değildi. Kıvrıldı, büküldü, yuvarlandı, kendi halıya attı, kendini halıya attı. Ama eller her yerdeydi, gıdıklamak bir sanattı. Sonunda pes etti titrek bir nefesle. Tamam siz kazandınız dedi gözyaşlarıyla gülerek. Ve o günden sonra gıdıklanma korkusuyla her kahkaha sesinde tetikteydi minnoş. Minnoş, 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 gıdıklanan minnoş. Minnoş, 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 gıdıklanan minnoş. Sonunda pes etti titrek bir nefesle. Tamam siz kazandınız dedi gözyaşlarıyla gülerek. Kıvrıldı, büküldü, yuvarlandı, kendini halıya attı. Ama eller her yerdeydi, gıdıklamak bir sanattı. Sonunda pes etti titrek bir nefeste. Tamam siz kazandınız dedi gözyaşları gülerek. Ve o günden sonra gıdıklanma korkusuyla her kahkaha sesinde tetikteydi minnoş. Ve o günden sonra gıdıklanma korkusuyla her kahkaha sesinde tetikteydi minnoş. Minnoş, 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 gıdıklanan minnoş. Minnoş, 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 gıdıklanan minnoş. Minnoş, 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 minnoş. Ve o günden sonra gıdıklanma korkusuyla her kahkaha sesinde tetikteydi minnoş. Minnoş, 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 gıdıklanan minnoş.